Çocuklar! Burak abinizi tebrik edin bakalım. Bugüne bugün ilk paramı kazanmış bulunuyorum. Zeynep! Gürcan! Neredesiniz?
Rezil ettin beni ya. Levent defteri çoktan kapandı diyorum, anlamıyor musun?
Çağla'cığım bir defter dediğin nedir ki? Bir parmak hareketine bakar. Açılır kapanır.
Anne bak, zaten moralim bozuk. Üstüme gelme ne olur.
Levent düzeltir senin moralini çocuğum. Pozitif bir çocuk o.
Of anne ya. Burak.
Hah, Reyhan teyze ya, çocuklar sizde mi?
Yo.
Allah kahretsin ya.
Burak ne oldu?
Ay sakın kayboldular filan deme. Şapmadanak düşer bayılırım vallahi.
Ya vallahi ben de bilmiyorum ki. Dışarı çıktım geldim bir baktım yoklar evde, gitmişler.
Nereye gidecekler ya? Mehmet abiyle çıkmışlardır belki.
Sorun da o zaten. Mehmet abi çocukları bana emanet etti. Ya ne yapacağım ben şimdi ya? Bulmam lazım çocukları.
Anne tut şunları, tut. Burak dur bekle, ben de geliyorum. Beraber arayalım Burak.
Çağla! Ay bunların da olaysız bir günü geçse şaşacağım. Kurşun döktüreceğim vallahi bunlara, kurşun.
Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yoklar işte ya. Aptal kafam ya, aptal kafam ya. Ya ben sorumsuzun önde gideneyim ya. Madem çocuklara söz veriyorsun başından ayrılmayacağım diye niye gidiyorsun ya?
Ya iyi de kaybolacaklarını nereden bilebilirdin ki?
Ya olsun yine de gitmemem gerekiyordu Çağla ya.
Ya tamam, arayıp bulacağız işte, sakin ol.
Mehmet abi öldürecek.
Burak, kalk çabuk ayağa. Çabuk, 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 çabuk. Alo, kime diyorum? Madem çocukları kaybettin, kaybettiğin gibi de bulacaksın Burak Bey. Öyle ağlayıp zırlamayla hallolmuyor bu işler.
Tamam.
Heh. Şimdi düş bakayım önüme. Bakma öyle aman aman, düş önüme. <clears throat> Demek bazen sert yapmak gerekiyor. Burak. Burak.
Ya hiçbir yerde yoklar işte ya. Resmen kayboldular ya. Bana bak. Çocukları kaçırmış olmasınlar.
Saçmalama ya. Çıkarlar bir yerden, sakin ol. Yürü hadi yürü.
Hah. Al Mehmet abi arıyor işte. Ne diyeceğim ben şimdi adama, çocukları kaybettim mi diyeceğim.
Açma.
Nasıl açma Çağla ya? Her şekilde öğrenecek zaten.
Aç o zaman, anlat her şeyi. Hadi.
Mehmet abi. Abi çok özür dilerim. Biliyorum böyle bir şey yapmamam gerekiyordu. Hepsi benim suçum. Çocukları yalnız bırakmamam gerekiyordu. Biliyorum dünyadaki en sorumsuz kişi benim ama...
Burak ne diyorsun oğlum?
Abi ben çocukları kaybettim.
Çocuklar? Hangi çocuklar?
Zeynep'le Gürcan abi.
Oğlum Zeynep'le Gürcan buradalar, evdeler.
Nasıl yani?
Nasıl evdeler?
İsyan onları bir ara çıkarmış dolaştırmaya. Şimdi burada oyun oynuyorlar. Asıl sen neredesin? Saat kaç oldu bak. Hadi doğru eve.
Tamam. Tamam kapat abi, hemen geliyorum ben hemen. Ya işte baba, işte baba!
Ya dur, dur, dur. Ne yapıyorsun ya, başım döndü.
Ya bugün çok güzel bir gün Çağla, biliyor musun?
Ya nesi güzel bugün, ben anlamadım ki az kalsın çocukları kaybediyordu.
Öncelikle iş buldum.
Hadi canım.
Vallahi bak, köpek gezdirme işi. Hatta bugün o işten de ilk paramı kazandım. Onun dışında da çok süper bir kızla tanıştım.
Öyle mi? Ha, senin adına sevindim. Ya gerçekten. Anlat bakalım nasıl bir kızmış bu?
Adı Sude. Benim yaşlarımda çok tatlı bir kız.
Çok tatlı diyorsun.
Çok tatlı.
Abi al işte. Çocukları çıkartırken ben Burak'a not bırakmıştım yani.
Çocukları dışarı çıkarıyorum. Birazcık dolaşıp geleceğiz. Hadi görüşürüz İsyan. Bu ne? Oğlum bu ne böyle? Ya çocuk bunu nasıl görüp de okuyacak, anlayacak? Bir de sen Türkçe biliyor musun?
Abi yani konuştuğumuz gibi yazıyoruz işte.
Nasıl yazdın oğlum böyle? Çıkarıyorum, geleceğiz, gideceğiz. Oğlum biraz Türkçenizi konuşun ya. Al.
Oh be. Neredesiniz? Sabahtan beri ben sizi arıyorum ya.
Beyefendi, asıl sen neredesin? Bak saat kaç oldu? Çocukları yalnız bırakma demedim mi ben sana?
Bak Mehmet abi. Vallahi keyfimden değil. İş buldum. Köpek gezdirme işi. Hatta bak. Bak para bile kazandım.
Allah Allah. Ver bakalım şunu. Çocuklar, sizin bundan haberiniz var mıydı? Öyle mi? Demek organize.
Hayır hayır. Ben onları tembihledim söylemesinler diye.
Tamam. Para bende kalıyor. Hepiniz cezalısınız, tamam mı? Sofra hazırlanırken bana yardım edeceksiniz. Hadi bakalım.
Oh be, ucuz yırttık.
Size afiyet olsun, ben gideyim artık.
Bir dakika, bir dakika. Hiçbir yere gidemezsin. Sen de kalıyorsun ve bana yardımcı oluyorsun. Ayrıca bundan sonra da burada kalıyorsun.
İsyan abi gitme. Kal.
Ne yapalım? Demek ki millet iradesi beni istediğine göre o zaman ben de gitmiyorum.
Hadi bakalım.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.